Evren, tarz değişikliğine gitmişsin, güzel olmuş, yakışmış.
Thanks boss. Bora Beyciğim, bundan sonra izninizle burç yorumlarına daha sert bir bakış açısıyla yaklaşacağım.
Yani tarzınla beraber fikirlerin de sertleşmiş. Bravo, hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Meltem, yani benim kişisel asistanım, aramıza hızlı bir giriş yaptı.
Geldi hızla inşallah.
Anlamadım, da bir şey mi dedin?
Hayır Bora Bey.
Meltem Hanım, Amerika'dan ne zaman döndüm demiştiniz?
2 ay oldu.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Hoş buldu. Hoş buldu. Artık konumuza dönelim mi? Evet arkadaşlar, bugün toplantımız biraz kısa sürecek. Bizim gündemimiz belli. Neymiş bizim gündemimiz öyle?
Bu Nale parfümü kaybettik. O Nale parfüm gitti. Bizde değil artık.
Evet, hepimiz duyduk. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Biz kendi işimize bakalım, değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğüm üzere, yani belgelerden gördüğümüzde grafiklerde bizim tıklanma sayılarımız epey artmış. Biz ne yapmamız lazım Ali? Bizim yapmamız gereken şey tıklanma sayılarımızdaki bu rüzgarı, bu ivmeyi
Kaybetmememiz lazım.
Yukarı çıkarmak da olabilir.
kaybetmememiz lazım. Yukarı çıkarmak da olur.
Aynı çizgide mesela yukarı çıkarabiliriz.
Evet.
Evet.
Yukarıda çıkartabiliriz. Kaybetmememiz de lazım. Değil mi? Evet. Şimdi ben sizden bunun için yaratıcı fikirler bekliyorum.
Müsaade eder misin Bora?
Bora değil, Bora Bey. Bora Bey böyle şeyleri çok önemser de yani onu o yüzden söyledim.
Uyardığın için teşekkür ederim. Anladım. Diyorum ki dünya örneklerini adım adım takip etmemiz gerekiyor. Daha önce çalıştığım firma için haber aktüel analizlerini çıkarmıştım. Sanırım işimize yarar.
Harika olur.
Ne kadar müthiş bir fikir ya.
Ben çok yükseldim bu fikre.
Ben de arşa çıktım, inemiyorum. Oradan sesleniyorum.
Bayağı.
Tabii. Sesleniyorum arştan.
Tuğçe, Ada. Biz niye bu toplantıdayız? Birbirimizin fikirlerini duymak için bu toplantıdayız değil mi? Hadi siz de aranızda konuşmak yerine bizimle paylaşın fikirlerinizi. Buyurun, sizi dinliyorum.
Patronum söylesin fikrini. Hadi, hadi.
Tabii Boracığım, hemen söyleyeyim.
Hadi.
Yalnız biliyorsun Boracığım, ben bu sekreter işe alım sürecinde daha aktif bir rol oynamak istemiştim. Ama olmadı, olsun.
Nasip değilmiş.
O yüzden bence Ada Meltem'e şirketi, işleyişi biraz anlatsın. Bir oryantasyon yapsın ona. Zaten Meltem çok hızlı bir giriş yaptı. Onu daha da hızlandıralım diyorum.
Çok teşekkür ederim Tuğçe'cim ama kendim keşfetmeyi tercih ederim.
Tuğçe'şim diyor bana.
Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım süreç hızlansın diye dedi. Sen kişisel mi algıladın canım benim, he?
Hangi süreci?
İçeri düşerse bana bakar mısınız?
Nereye içeri?
Evet arkadaşlar, ben de düşündüm. Bana bakın bana. Düşündüm, taşındım ve onaylıyorum. Meltem, benim kişisel asistanıma, Ada Töz'ün yani Tuğçe'nin asistanı kılavuzluk etsin. Tamam mı?
Çok güzel kılavuzluk ederim ben.
Ne güzel. Biz de dört gözle bekliyoruz. Gel Meltemciğim gel.
Selam.
Selam.
Kahveniz geldi.
Teşekkür ederim, sağ ol. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah kahretmesin.
Adacığım, bir dakikan var mıydı?
Aa, yok. Tüh.
Gelsene sen böyle, önemli.
Abi 50 saniye veririm size, tamam.
Bu kadar fit, spor yapan, sağlığına düşkün bir adam kahvesini 4 şekerli içmez.
Aa, içmiyor muymuş? Bütün bildiklerim yalanmış ya.
Bir deseydin belki olabilirdi.
Tüh. Bir dahaki sefere.
Yeni gelen şakalarını yapmak için yaşımız sence de biraz geçmedi mi? Ne yapmaya çalıştığını gözlerinden okuyabiliyorum. Bir daha olmasın. Tamam mı? Kolay gelsin.
Oh. <laughs> Bak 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 bak.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.